Evet takım. Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli müdürüm Ergün Hocam, Muhsin Hocam, takımımızın olmazsa olmazı hocamız Serhat Hocam. Kıymetli meclis üyesi abimiz Orhan Muşçuoğlu, Zeki Kınal ve Kınal ailesi, Alper Ernan Başkanımız, Nuri kardeşimiz ve her şeyden önemlisi bizim göz bebeğimiz hentbol takımımız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel etkinlikte buradayız. Meclis üyelerimize çok teşekkür ederiz. Kardeşlerimiz takımımız yemeğini yedi. Ayakkabıları kendilerine hediye edilecek. Hem Orhan Muşçuoğlu'na hem Zeki Kınal meclis üyemize çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Mehmet Başkanım.
Ayrıca Belediye Başkanımız Mehmet Dönmez Beyefendi'ye de çok teşekkür ediyoruz. Desteklerini hiç esirgemedi. Ve bu destekler sonucunda kızlarımız buraya kadar geldi. Takım hazır. Takımın şöyle, hepimiz sporla uğraştık. Sporda şans faktörü de var gençler. Biz bu şansın da belini kıracağız inşallah. Sizler zaten şampiyon olmaya layıksınız. Bir eksiniz yok diğer takımlardan. İşte şans ve şanssızlık diye bir şey var. İnşallah şanssızlık bizimle olmayacak. İnşallah. Hem sizin kondisyonunuz iyi, bu işteki bilgi birikiminiz iyi. Hem hocanız iyi, aslanlar gibi bir hocanız var. Hem ekibiniz iyi, hem sizler harikasınız. İnşallah şampiyon olup geleceksiniz. Ben sizlere başarılar, muvaffakiyetler diliyorum. Başarılar sizinle olsun. İnşallah şampiyon olup geleceksiniz. Size güvenimiz tam. Buyurun. Olmadı burada alsınlar.
Evet, Zeki Başkanım. Şimdi
aralarında değişsinler yani.
Kızlar, sizlere güveniyoruz. Benim şimdi dört kızım vardı. Herhalde 17 daha oldu değil mi hocam? Yani şansım erkekten yana hiç tutmuyor. <laughs> O yüzden sizlere güveniyoruz. Tabii bu çam sakızı çoban armağanı gibi. Ama inşallah başarılı olacağınıza da inanıyoruz. Dediğimiz gibi hocalarımız, büyükleriniz hepsi bir numara. Sizler de bir numara olup geleceksiniz. Sizi şimdiden tebrik ediyorum. Daha önce de söylediğim gibi birlik, beraberliğiniz ve arkadaşlığınızı hep böyle güzel görüyorum. Hep böyle devam edersiniz inşallah. Bu arada Mehmet Dönmez Başkanımızın da çok selamı var. Kendisi burada pazartesi günü bulunacağı için yetişemedi. Çok selamlar var. Sizlere başarılar diliyorlar.
Sağ olun.
Evet, Orhan Başkanım.
Ben de gençlerimize bu yolda yürüdükleri için teşekkür ediyorum. Sürekli söylediğim bir söz var. Çalışan kazanır.
O kadar.
Çalışırsanız kazanacaksınız. Başarılar dilerim.